Gurbet. Dağların ötesinde gurbet var. Gitme yarim, giden geri gelmiyor. Sen gidersen benim burada kimim var? Gurbet aldığını geri vermiyor. Acılar demlenir yüreğimizde. Hasretler kor olur özlemimizde. Bir gurbet türküsü dillerimizde. Kalan ağlar, giden geri gelmiyor. Gurbete gidenin yolu beklenir. Dertler bitmez, hep üst üste eklenir. Yıllar gelir geçer, ömür tükenir. Gitme yarim, giden geri gelmiyor. Elleri koynunda kalan kalana. Taradım saçımı, yattım divana. Hiç yolun düşmez mi gayrı bu yana? Gurbete gidenler geri gelmiyor. Ak elime kara kına yakarım. Gittiğin yollara bakar ağlarım. Peşin sıra türküleri yakarım. Gurbet aldığını geri vermiyor.
Baharı görmedim, yazım olmadı. Sen gideli tadım tuzum kalmadı. Daha dayanacak gücüm kalmadı. Gurbete gidenler geri gelmiyor. Gurbet kuşlarına döndüm kaderim. Geleceğin yokmuş, bitti ümidim. Yaktığın ateşler söndü kaderim. Gurbet aldığını asla geri vermiyor. Vermiyor. Şiir Kadir Akça. Yorum Sernil Destina.